Merhaba çocuklar, ben Melih Hoca. Bugün sizlerle 5. Sınıf Fen Bilimleri 2. Dönem 1. Yazılı Sınavına hazırlık videosunda bir araya geldik. 8 tane birinci senaryo, 5 tane de ikinci senaryodan olmak üzere 13 tane sorunun çözümünü yapacağız. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, birinci sorumuz. Tabloda bazı sıvılara ait donma ve kaynama noktaları verilmiştir. Bir laborant içinde bu sıvıların olduğu bilinen ancak etiketleri silinmiş K, L, M ve N şişelerine tekrar etiket yapıştırmak için aşağıdaki uygulamaları yapıyor. Buna göre K, L, M ve N şişelerinde bulunan sıvıların türlerinin yapılan uygulamalarla belirlenip belirlenemeyeceğini açıklayarak yazınız. Birinci uygulamaya bakalım. K ve L şişelerinden aldığı sıvıları özdeş ısıtıcılarla 50 Celsius'e kadar ısıttığında sadece K şişesindeki sıvının kaynadığı gözlemleniyor. Şimdi o zaman kaynama noktasını geçmiş olması lazım. 50 Celsius kaynama noktasını geçmedi. Bu nedenle kaynamamıştır. 50 78'den küçük olduğu için kaynama noktasına ulaşamadı. 50 35'ten büyük olduğu için evet bu sıvı kaynamıştır. 50 Celsius daha büyük çünkü. 57'den küçük olduğu için 50 bu sıvı da kaynamamıştır. O zaman bizim K dediğimiz madde eteri oluşturur. Dedim K olan şişe eterdir. İkinci uygulama. M ve N şişelerinden aldığı sıvıları eksi 20 Celsius'a kadar soğuttuğunda sadece M şişesindeki sıvının donduğunu gözlemliyor. Eksi 20. Bakalım o zaman da ne olacak? Bu değeri geçmiş olması lazım. Bu değerin altına düşmüş olması lazım. Eksi 20 Celsius bu değerin altına düşüyor. O zaman bu donar. Eksi 20, eksi 114'ten büyük bir değerdir. Bu nedenle bu donmaz. Eksi 116'dan da büyük değerdir. Bu nedenle donmaz. Eksi 95'ten de büyük bir değerdir. Bu nedenle donmaz. Donması için ne olması lazım? Bu donma sıcaklığının altına düşmesi gerekir. Ya bu sıcaklıkta olacak ya bu sıcaklığın altına düşecek. Burada bunun altına düşmediği için bu maddeler katı halde bulunmaz. Yani donamaz. O yüzden buradaki maddemizde neymiş? M olan şişe suyu temsil ediyormuş. O zaman açıklamaya şöyle yazabiliriz. K maddesinin eter, M maddesinin ya da şişesinin M maddesinin su olduğu bulunabilir, bulunur. Fakat L ve N maddeleri belirlenemez.
Açıklamamızı bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuz. Buna göre K, L ve M sıvılarının sıcaklıklarını büyükten küçüğe doğru sıralayarak bu sıralamanın nedenini açıklayınız. Farklı sıcaklıktaki K, L, M sıvıları ve numaralanmış kaplarla aşağıdaki etkinlik yapılmış. K ve L sıvısı ne yapılmış? Karıştırılmış. Karışımın sıcaklığı L sıvısının sıcaklığından büyük. İlk olarak şunu yorumlayalım. Bizim iki tane maddemiz varsa ve denge sıcaklığı oluşuyorsa, denge sıcaklığı sıcak olan maddeden, şöyle denge diyelim, denge sıcaklığı sıcak olan maddeden küçüktür, soğuk olan maddeden büyüktür. O zaman denge. Burada denge dediğimiz durum ne olacak? Hep kap olacak. O zaman kapların üstüne hepsine denge yazalım. Şimdi karışımın denge sıcaklığı L sıvısının sıcaklığından büyük. Bu L'den büyükse o zaman K'den küçük olması gerekecek. İkinci kapta karışımın sıcaklığı M sıvısının sıcaklığından küçük. O zaman bu M büyükse o zaman bu L'den büyük olacak denge sıcaklığı. Karışımın üçüncü kap için karışımın sıcaklığı K sıvısının sıcaklığından küçük. O zaman K büyük olacak, M küçük olacak. Burada hemen şöyle bakarsak K M'den büyük oldu. K M'den büyük, hemen bunu yazalım. K büyük M'den. K büyük L'ydi. K büyük L'ydi. Ve şurada da M büyük L'ydi. M büyük L'ydi. O zaman bizim sıralamamız şu şekli aldı. O zaman en büyük olan K, en küçük olan da L sıvısı olacak. Bunun ne diyordu? Nedenini açıklayınız diyordu. O zaman diyeceğiz ki denge sıcaklığı sıcak maddeden, sıcak olan maddeden küçük, soğuk olan maddeden büyük olur. Büyük olur. O zaman üst taraftaki zaten yaptığımız çıkarımlardan yola çıkarak bu sonuca ulaştık. Açıklamamız bu şekilde yapmamız yeterli olacak. Üçüncü soru. Aşağıdaki şekilde verilen ve oda sıcaklığında bulunan cisimlerden halkanın içindeki boşluğun yarıçapı 5 santim, dairenin yarıçapı ise 5 tam onda 2 santimdir. A'da demiş ki dairenin halka içindeki boşluğa tam olarak yerleşmesi için bu cisimlere yapılması gereken işlemleri açıklayarak yazınız. Bu 5 santimdi. Bu da 5 tam onda 2 idi. O zaman bunun artması lazım. Bunun da azalması lazım. O zaman diyelim ki Halkanın genleşmesi, dairenin ise büzülmesi gerekir. O zaman yapabileceğimiz işlemler ne olabilir? Hemen şöyle diyelim ki halka ve daire ile ilgili yapılması gereken işlemlerden. Birinci işlem, halkayı ısıtmak. Daireye bir şey yapmayabilirim. Bu belki tek başına yeterli olabilir. Ya da halkaya hiçbir şey yapmamak, daireyi soğutma. Bu tek başına yeterli olabilir. Ya da ne olabilir? Halkayı ısıtma, daireyi soğutma işlemleri yapılabilir. B'de diyor ki dairenin halkanın içindeki boşluğa tam olarak yerleştirildiği andan itibaren bu cisimler arasında gerçekleşen ısı alışverişinin yönünü açıklayarak yazınız. Şimdi burada halkaya ne yapıyorduk? Halka ya ısıtma işlemi yapılacaktı ya bir şey yapılmayacaktı. Dairede ya soğutma işlemi yapılacaktı ya bir şey yapılmayacaktı. O zaman halkanın ne olması beklenir? Sıcak. Dairenin ne olması beklenir? Soğuk. Isının akış yönü sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğruydu. Halka sıcak olacağı için halkadan daireye doğru ısı akışı gerçekleşir. Çünkü ısı akış yönü sıcak olan maddeden ısı akış yönü sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğruydu. Maddeden soğuk olan maddeye doğru olur. Evet, açıklamamızı bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Birbiri içine sıkışmış cam bardaklara ait görseller aşağıda verilmiştir. Bu bardakları birbirinden ayırmak için her iki bardağı aynı anda ayrı ayrı yapılacak işlemleri açıklayarak yazınız. Her iki bardağı. Her iki bardağı uygulayacaksak ne olmasını bekleriz? Şuna birinci bardak, şuna da ikinci bardak dersek o zaman birinci bardağın küçülmesi lazım. Birinci bardak soğutulmalı. İkinci bardak ne yapılması lazım? Isıtılması. Neden? Birinci bardak büzülecek.
İkinci bardaksa genleşecek. Bu olunca ne yapar? Bardaklar böylece birbirinden kolayca ayrılabilir. Açıklamamız bu şekilde olacak arkadaşlar. Beşinci sorumuz. Buna göre K, L, M ve N noktalarından hangilerine yerleştirilen kamerayla odanın tamamı görülebilir? Çizerek gösteriniz. Bir kişi evindeki bir odaya 180 derece dönebilen bir güvenlik kamerası yerleştirmek istemektedir. Kamerayı yerleştireceği odanın üstten görünümü aşağıda verilmiştir. Şimdi K noktasına yerleştirirse şuradaki kısmı ne yapamaz? Şurayı göremez. M'ye yerleştirirse bu kez şu kısmı göremez. O zaman K olmaz. M de olmaz. L yerleştirirse L'nin bulunduğu kısımda, bunu hemen farklı bir renkte gösterelim. Kırmızıyla gösterelim. L'nin olduğu noktada 180 derece dönebiliyordu. Odanın her yerini gördü. O zaman L'ye yerleştirmesi gerekiyormuş. Çizim bu şekilde olacak. Eğer N'ye yerleştirseydi, onu da turuncuyla gösterelim. N'ye yerleştirseydi ışık ışınları şuradan şuraya geleceği için şu kısmı göremeyecekti. Geri kalan aşamalarda burada da şuradaki alanı yine göremeyecekti. Şuradaki kısımları görmeye devam edecekti. O zaman nereye yerleştirmesi gerekiyormuş? L noktasına yerleştirmesi gerekiyormuş. Sıradaki 6. soru. Bu ışık ışınının K ve L aynalarından yansımalarını çizerek gösteriniz. K ve L aynaları ile kurulan düzeneye bir ışık ışını görseldeki gibi gönderilmiştir. Şimdi gelen ışık ışını. O zaman gelme açısı yansıma açısına eşit olacaktı. O zaman burada ne yapacak? Bu şekilde yansıyacak. L'ye çarptı. L'den de ne yapacak o zaman? Yine yansıyıp gidecek. O zaman çizerek göstermemiz gereken kısım bu olacak. Hemen burada şuraya şu açı şu açıya eşit olacaktı. Hemen buradaki kısımda şu açı bu açıya eşit olacaktı. Bu şekilde gösterim yapabiliriz. 7. soru. Buna göre öğrencinin amacına ulaşması için kare ve üçgeni koyması gereken noktalardan birini belirleyerek gölgesini çiziniz.
Bir öğrenci kenar uzunlukları eşit olan kare ve eşkenar üçgen şekilli opak cisimlerin gölgelerini aşağıdaki düzeneyi kullanarak oluşturuyor. Bakalım şu kısmı hemen K'ya koymuş, üçgeni L'ye koymuş. Şöyle bir görüntü elde etmiş. Öğrenci daha sonra ilk duruma göre üçgenin gölgesini daha büyük. Üçgenin gölgesinin daha büyük olması için ne olması lazım? Üçgeni ışık kaynağına yakın koyması lazım. Karenin gölgesini daha küçük olduğu bir tam gölge oluşturmak istiyor. O zaman kareyi de ne yapması lazım? Daha uzağa, ilk konumuna göre ne yapması lazım? Daha uzağa koyması lazım. O zaman hemen bakalım üçgeni ne yapacak? Üçgen ne yapacak? L noktasındaydı. Yakına koyacaktı. O zaman üçgeni nereye koyması gerekiyor? K noktasına. Pekala kareyi daha uzağa koyması gerekiyordu. O zaman kare neredeydi? K noktasındaydı. O zaman kareyi L noktasına ya da M noktasına ya da N noktasına koyabilir. O zaman üçgen için tek ihtimal var. Zaten L'deydi, yakın olacak. Yakın olduğunda K noktasına koyması gerekecek. Burada kare içinde L noktası, M noktası ya da N noktasına koyarsa üçgenin görüntüsünü büyük, karenin küçük görüntüsünde küçük olacak şekilde elde etmiş olur arkadaşlar. 8. soru. Öğrencinin bu gölgeyi oluşturabilmesi için karagöz kuklası ve çemberin konulabileceği noktalardan birini yazarak nedenini açıklayın. Öğrenci verilen karagöz kuklası ve çember ile aşağıdaki düzeneyi kurarak perde üzerindeki gölgeyi oluşturmuştur. Karagöz kuklası ve çember. Burada bakalım çember etrafında, karagöz kuklası içinde. O zaman bunu nasıl sağlaması lazım? Hemen şuraya yazalım. Demesi lazım ki çemberi ışık kaynağına yakın, karagözü çembere göre ışık kaynağından uzak bir yere koyması gerekir. O zaman ne yapabilir? Burada çembere hemen şöyle yazalım. Çemberi ve karagözü, karagöz kuklasını Çemberi neye koyabilir? Çemberi K noktasına koyabilir. O zaman karagöz kuklasını daha uzun koyacaktı. L'ye koyabilir. M noktasına koyabilir ya da N noktasına koyabilir. Birinci ihtimal bu. O zaman ikincisi, bu kez çemberi L'ye koyabilir. O zaman daha uzağa koyacağı için M ve N noktalarına karagöz kuklasını koyabilir. Son olarak ne yapabilir? M noktasına koyabilir çemberi. O zaman tek bir ihtimal var. N noktasına koyması gerekecek. Bizden birini istiyordu. İsterseniz direktmen işte çemberi K noktasına, karagözü M noktasına yazabilirsiniz. Ama bunun açıklaması burada belirttiğimiz gibi olur arkadaşlar. Senaryo 2'nin ilk sorusu. Son durumda kaşıkların hacimlerinde gerçekleşen değişimi açıklayarak yazınız. Hacimlerinde gerçekleşen değişimi istiyor bizden. Sıcaklığa bağlı olarak renk değiştiren bir kaşığın farklı sıcaklıktaki renkleri aşağıdaki tabloda verilmiş. 50 Celsius'ta kırmızıymış, 25 Celsius'ta pembe, 4 Celsius'ta maviymiş. Başlangıçta pembe renkli, pembe olması için ne olması lazımdı? 25 Celsius. Renkli olan 3 kaşık içinde farklı sıcaklıkta su bulunan 1, 2 ve 3. kaplara daldırılıp çıkarıldığında aşağıdaki renkler gözlemlenmiş. Burada ne olmuş? Mavi. Mavi neydi? 4 Celsius'tu. O zaman burada ne olmuş? Soğumuş. Soğuduğunda ne olur? Büzülür. Yani hacmi azalır. İkinci de kırmızı olmuş. Kırmızı olması için ne olması lazım? 50 Celsius'ta çıkması gerekiyordu. O zaman burada ne yapmış? Isı almış. Kaşık. Isı aldığı için ne olacak? Genleşme olayı olacak. Hacmi ne olacak? Hacmi artacak. Artış gösterecek. Pembe. Pembe zaten 25'ti. Hala 25 Celsius. 25-25 olarak devam ediyor. O zaman herhangi bir şekilde ısı alışverişi yok. Hacimde bir değişiklik yok. O zaman gerçekleşen olay birinci kaptaki suya batırılan kaşığın hacmi azalmıştır. İkinci kaptaki suya batırılan kaşığın hacmi artmıştır. Üçüncü kaptaki suya batırılan kaşığın hacmi değişmemiştir.
Bu şekilde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Evet, senaryo 2'nin ikinci sorusu. Buna göre K, L ve M metallerinin uzunluklarında gerçekleşen değişimlerin hangi olaylardan kaynaklandığını ve bu olayların nedenlerini açıklayınız. Farklı cins K, L ve M metallerinin ilk ve son uzunluklarını gösteren grafik aşağıda verilmiş. K'nın ilk uzunluğu kısaymış, sonraki uzunluğu fazlaymış, artmış. L'nin ilk uzunluğu fazla, sonraki azalmış. M'nin ilk uzunluğu az, sonraki uzunluk artmış. O zaman ben burada derim ki K ve M'de genleşme olayı, L'de ise büzülme olayı gerçekleşmiştir. O zaman genleşen maddeler ne yapmış olur? Sıcaklığı artabilir. Genleşen maddelerin sıcaklığı artmış. Büzülen maddenin ise sıcaklığı azalmıştır. Büzülen maddenin ise sıcaklığı azalmıştır. Bu şekilde cevaplandırabiliriz. Üçüncü soru, buna göre yapılan her bir işlem sonucunda yansıma açılarını açıklayarak bulunur. Lazer ışını görseldeki gibi aynaya gönderiliyor. Daha sonra lazer bulunduğu düzenek sayesinde sağ ya da sol tarafa doğru hareket ettirilerek ışının aynayla yaptığı açının değiştirilmesi sağlanıyor. Görselde verilen durum üzerinde aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyor. Aşağıdaki işlemler ayrı ayrı uygulanıyormuş. Lazer ışının ayna yaptığı açı. Birinci de diyor ki işlemde 10 derece arttırılıyor. Aynayla yaptığı açı başlangıçta neydi? Başlangıçta aynayla yaptığı. Başlangıçta kaçtı? 60. O zaman birinci işlemde ne olması beklenir? 10 arttırılıyorsa o zaman ne olması beklenecek? 70. O zaman şuraya yapalım. Gelme açısı diyelim. Bu ikisinin toplamı ne olacaktı? 90 derece olacaktı. Burası 60 ise o zaman normalde gelme ne olması beklenirdi? Başlangıçta 30 olması. 70 ise o zaman kaça düştü? 20'ye düştü. Birinci işlemde o zaman gelme açımız 20 derece. Burada ikinci işlemde 20 derece azaltılıyor. İkinci işlem 60'tı. 20 derece azaltırsam ne olur? 40 derece olur. 40 derece ise o zaman gelme açısı kaç olur? 50 derece olur. Toplamı 90 olacağı için.
Toplamı 90 olacağı için. Üçüncü işlemde ne var? Üçüncü işlemde 30 derece artırılıyor. O zaman normalde 60'tı. 60 30 derece artırılıyorsa 90 derece olacak. Tam normalin üstüne geliyor. Normalin üzerine geldiğinde o zaman gelme açısı 0 oluyordu. O zaman buradaki açımız da 0 olacak. Bize neyi soruyordu? Yansıma açıları. Gelme açısı aynı zamanda yansıma açısına eşit olacak. O zaman birincinin yansıma açısı 20 derece, ikincinin yansıma açısı 50 derece, üçüncünün yansıma açısı 0 derecedir. Bunu bu şekilde açıklayabiliriz. Dördüncü soru. Buna göre diğer aynaların konumlarını belirleyip ışık ışınının izlediği yolu çizerek gösteriniz. Aşağıda bölmelendirilmiş düzeneye el feneri ile gönderilen ışının A noktasından çıkması için 3 ayna daha yerleştirilmiştir. O zaman buradan çıkabilmesi için o zaman ne olması lazım? Görüntünün şu taraftan gelmiş olması lazım. Buradaki kısma bakarsak o zaman görüntü şuradaki aynaya da çarpacağına göre demek ki görüntü buradaki kısımdan geliyor. Demek ki görüntü ne yapıyor? Bu tarafa doğru hareket aşamasını oluşturacak. Nereden oluşturacak? Fenerden oluşturacak. Demek ki aynamızın biri böyleymiş, diğeri böyleymiş ve son aynamız da bu şekildeymiş. O zaman şöyle bakarsak ışık ışını geldi. Yüzeye çarptı. Ne yaptı? Yüzeye çarpınca bu kez direktmen yukarıya doğru çıktı. Gelme açısı yansıma açısına eşit olacağı için. Bu aynaya çarptığında sağ tarafa doğru ve bu aynaya çarptığında da yukarıya doğru hareket edecek. O zaman ayna konumları çizdiğimiz şekilde olacak arkadaşlar. Beşinci soru. Işık kaynağı ve ekranın yeri sabit tutularak aşağıdaki uygulamalar yapılmıştır. Buna göre her bir uygulama sonucu oluşan gölgeleri çizerek gölge boylarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bir öğrenci cismin konumunun oluşacak gölge boyuna etkisini gözlemlemek için aşağıdaki düzeneği kurmuş. Şimdi birinci düzenekte ne diyordu birinci uygulamada? Düzenekteki kalemin gölge boyu ölçülmüş. Düzenekteki kalemin gölge boyu şu aşağı şu şekilde gidiyor. Bu çıkan ışık ışınları şuraya oluştu. Kalemin birdeki boyu. Şu ne? Birdeki boy. Kalem rengini değiştireyim. Kalem rengini bordo yapalım. Bu kez ikinci uygulama diyordu ki bize ışık kaynağı ve kalem arasındaki mesafeyi 20 santimetreye çıkararak gölge boyu ölçülmüş. Işık kaynağı o zaman ne yapılacak? Şuraya gelmiş olacak. Buraya geldiğinde hemen şöyle yorumlarsam o zaman gölge şuraya tekabül etti. O zaman burada kırmızıyla çizdiğimiz yerde gölge ne oldu? Küçüldü.
Üçüncü uygulama ekran ve kalem arasındaki mesafeyi 25 santimetreye çıkararak gölge boyu ölçülmüş. Ekran ve kalem arasındaki mesafe. O zaman 27-25 olması için 5 santim. Yani şuraya geldi. Çıkan ışık ışınları kez ne yaptı? Daha büyük bir kısmı, daha büyük bir gölgeyi oluşturmuş oldu. O zaman neyi yorumlayacağız? Üçüncü uygulamadaki en büyük olacak. Sonra birinci uygulama, en az olan uygulama ikinci uygulama olacak. O zaman tekrarlayalım. 3 en büyük, 1, 1 de 3'e göre küçük, 2 en küçük aşamasını oluşturuyor. Sorumun çözümü bu şekilde olarak. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Umarım açık ve anlaşılır olmuştur. Gireceğiniz sınavınızda başarılar dilerim. Umarım sınavdan tam not yani 100 alırsınız. Başarınız daim olsun. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın.